No fax machine.
Son 10 yılda 2013-2014 sezonundan itibaren en fazla hangi Süper Lig takımımız stadyumunu taraftarlarıyla doldurmuştur? Bir tahmininiz vardır. Gördüğünüz gibi listenin ilk sırasında Fenerbahçe ve Galatasaray var diyebiliriz. Çok küçük bir fark var. Fenerbahçe 588.280 taraftar getirmiş 2013-2014 sezonunda ve ilerlemeye başlıyoruz arkadaşlar. Bakalım 10 senenin sonunda taraftarından en çok destek almış kulüp kim olarak göreceğiz? İzleyelim bakalım. Galatasaray liderliği ele geçirdi. 800 bin barajını ilk geçen kulüp oldu. Beşiktaş'ın üçüncülüğünü ve Konyaspor'un dördüncülüğünü görüyoruz. Trabzonspor'un dördüncü olmasını beklerdiniz. Ben de öyle beklerdim. Galatasaray 1 milyon barajını aştı. Fenerbahçe'nin bir deparı var ve geçti. Fenerbahçe iyi gidiyor. 2014-2015 sezonu Fenerbahçe'nin etkili olduğu bir sezon taraftar açısından öyle görüyoruz. Kayserispor'u gördük. 210 binle giriş yaptı ve yükselmeye başladı. Antalyaspor aynı şekilde. Beşiktaş'ın 2015-2016 sezonunda ne kadar hızlı gittiğini bir görün. Fenerbahçe liderliği şimdilik çok kısa bir süre elinden bıraktı. Bakalım ne olacak. Bursaspor'u 5. sırada görüyoruz. O da tabii ki bir süre sonra Süper Lig'den düşecek derken Galatasaray tekrar liderliği ele geçirdi ve farkı da açıyor. 2 milyona ilk ulaşan kulüp oldu. Erciyesspor'u görüyoruz. Bakın bir süredir ligde olmamasına rağmen hala orada ama birazdan kaybedecektir o noktasını. Kayserispor'un yükselişi var. Trabzonspor dördüncülüğü aldı. Artık yeni stadı açılmış mıydı 2017-2018'de? Şenol Güneş Stadyumu. Şimdi Papara Park oldu değil mi? Galatasaray farkı iyice açtı. Galatasaray'ın başarılı olduğu şampiyonlukların ardı ardına geldiği sezonlar artık. 2017-2018'deyiz. Eskişehirspor'un ve Gaziantepspor'un orada hareketsiz durması beni çok üzüyor. Erciyesspor'u tebrik ediyorum. Hala toplam taraftar sayısında orada derken Kasımpaşa geldi. Çok küçük bir stadı olmasına rağmen Kasımpaşa bir süredir Süper Lig'de olmanın semeresini yedi diyelim. Göztepe geldi. Akhisar, Antep ve Eskişehir, aynı zamanda Gençler Birliği hareketsiz isimler. Artık liderliğe bakmıyorum bile derken Fenerbahçe Galatasaray'dan daha hızlı gitmeye başladı. Acaba son 4 senede lider değişebilecek mi? Trabzonspor'un üçüncülük için bir saldırısını görüyorum. Beşiktaş'ı geçebilir mi? Beşiktaş'ın da öyle bir stadyumu var ki yarısı bile de olsa önemli bir seyirci sayısı demektir. Adana Demirspor'u görüyoruz. Adana Demirspor Müslüm Gürses şarkılarıyla geldi oraya resmen. Yükselmeye de devam ediyor.
Tabii şunu da söylemek de, bu arada Kayserispor da 1 milyon barajını aştı. Sivasspor'un mesela. Yani doğuda fazla Süper Lig'de mücadele eden takım yok biliyorsunuz. Sivasspor'un ve Kayserispor'un çok daha fazla dolması gerekiyor aslında stadyumlarının. Neyse, bu işe girmeyelim şimdi. Göztepe'nin sabit duruşunu görüyoruz. Galatasaray'ın arayı açtığını görüyoruz ve yıl 2024 olduğunda buna son 2024'te oynanan maçlar da dahil arkadaşlar, bu arada onu da söyleyelim. Galatasaray'ın açık ara bir liderliği var. 5 milyon taraftardan fazla sayıda taraftar gelmiş. Son 10 senede Galatasaray'ı kendi evinde izlemiş. Galatasaray, Fenerbahçe, Beşiktaş ilk üçte beklediğimiz isimlerdi zaten. Ama Antalyaspor'un listeye sonradan girip o kadar yükselmesi bence büyük bir başarı. Bursaspor'un Süper Lig olmadan geçen bunca yılın sonrasında hala orada olması, Bursaspor'un Süper Lig'de olması gerektiğini gösteren bir kanıt. Eskişehirspor da aynı şekilde uzun süre listedeydi. İki kulübe de başarılar diliyoruz. Arkadaşlar, durum böyledir. Bu videoyu bazı arkadaşlarımız benden rica etmişti. İstatistikleri, verileri çıkardım. Böyle bir video hazırladım. Videoları hazırlamaya devam edeceğim. 2200 abone olmak üzereyiz. Çok teşekkür ederim herkese. Eğer abone olmayan varsa ve içerik biraz olsun hoşunuza gittiyse daha fazlaları için abone olursanız beni çok sevindirirsiniz. No Fax Machine'den, Umut'tan bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.